Biz burada tabii Türkiye'de gerilim yaşıyoruz ya bu şeyle ilgili olarak, yani seçimlerle ilgili olarak ve aynı zamanda Cumhur İttifakı'ndan, Cumhur Cenahı'ndan gelen saldırılarla ilgili olarak aynı dertten Hollandalılar da muzdaripler. Niye? Çünkü bu oradaki oy kullanma süreci içinde son olarak Hollanda'nın başkentinde 300 kişinin birbirine girdiği bir kavga yaşanmıştı. Ve de tam da işte burada, evet. Ve bu kavga sonrasında Hollanda'dan bir açıklama geldi. Hollanda Türkiye'yi seçim gerilimini ülkeye, yani kendi ülkesine ihraç etmekle suçladı.
14 Mayıs seçimleri için yurt dışında oy verme işlemleri de tamamlandı. Ülkedeki gergin politik atmosfer yurt dışı sandıklarına da yansımıştı. Seçmenlerin birbirine girdiği ülkelerden en çok konuşulansa Hollanda oldu. Oy verme işlemi sona erdiğinde 300 kişinin birbirine girdiği Amsterdam'da şiddetin yankısı devam ediyor. Hollanda hükümeti oy verme işleminin sona erdiği sırada yaşanan olayların kabul edilemez olduğunu açıkladı. Türkiye'yi gerginliği ülkeye ihraç etmekle suçladı. BBC Türkçe'ye göre aşırı sağcı Özgürlük Partisi ise kavgaya karışan Türkiye kökenli seçmenlerin Hollanda vatandaşlığından çıkarılmasını ve ülkeden atılmasını istedi. Pazar akşamı saat 21 sıralarında Amsterdam'daki RAI Kongre ve Fuar Merkezi'nde sandıkların kapanmasına kısa bir süre kala ortalık karışmıştı. Türkiye kökenli seçmenler arasında kavga çıkmıştı. Amsterdam polisi olağanüstü hal ilan ederek bölgeye çevik kuvvet ekipleri sevk etmişti. Ülkede AKP destekçileriyle muhalifler arasında çıkan kavgaya ilişkin resmi soruşturmaysa devam ediyor.